Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün kalanşo çiçeklerimizin nasıl böyle yemyeşil, bol yavrulu ve bol çiçekli oluyor, bununla ilgili küçücük bir sohbet edeceğiz arkadaşlar. Ayrıca kalanşo çiçeklerimizin üzerlerinde oluşan beyaz pamukçuk ve e, bit hastalığı dediğimiz yaprak altlarında ve yaprak üstlerinde oluşan e, bu beyaz bitleri nasıl giderebiliriz? Çiçeğimizin kökünün daha sağlıklı, yaz kış sürekli bol tomurcuk verip çiçek açması için ben neler yapıyorum? Kısaca bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu gördüğünüz kalanşo çiçeklerim yaz kış balkonumda duruyor. Ee, bunlar bir kış çiçeği olduğu için soğuk, ayaz, yağmur bunlara zarar etmiyor arkadaşlar. Daha e, aksine sıcak bir ortamda olduğu zaman yaprakları hemen yumuşuyor. Bir solgunluk e, ve dökülmeler yaşanabiliyor. Bunun için sıcak bir ortamda durmaması gerekiyor kalanşolarımız. Kalanşolarımı tek bir saksıdan kendim çoğalttım. Zaten biliyorsunuz ki sizler de gördüğünüz gibi renkleri hep aynı açıyor. Çünkü tek bir daldan çoğalttığım kalanşo çiçeklerim. En son ektiğim kalanşo çiçeğim sevgili arkadaşlar. Ee, henüz bir tomurcuk vermedi fakat ektiğimde tek küçücük bir daldı. Şimdi içinden bir sürü yaprakları gelmeye başladı. Kendini geliştiriyor. Aynı bu da e, yine ektiğim, e, son ektiğim kalanşolardan. Hemen bunu da göstereyim arkadaşlar. Bu da yine en son ektiğim kalanşolardan. Diğerinden yavru alarak çoğalttım. Hiçbir şekilde üzerinde tomurcuk çiçek yoktu. Bu şekilde ektikten sonra çiçeklerini açmaya başladı. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi yaprak altlarında ve yaprak üstlerinde, hatta çiçeklerine bile bulaşan beyaz minicik e, küçük küçük bit gibi pamukçuk hastalıkları oluyor. Bu özellikle kalanşo çiçeğinde çok oluyor arkadaşlar. Benim de daha önceki videolarımda izlemişsinizdir belki. Böyle bir kalanşo çiçeğim vardı. Ona e, bir su hazırladım. Bu suyu da daha önceki yine videolarımda sizlerle paylaştım. Bu su e, limon, zerdeçal ve su karışımı bir pamuk yardımı ile yaprakların altından üstünden geçmiştim. Evet, bugün yine aynı şekilde zerdeçal e, göstereceğim sizlere. Yani zerdeçalı su ile limon ile karıştırıp bit ve pamukçuk hastalıklarından kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar zerdeçalı suyun içerisinde birkaç damla limonla beraber karıştırıp bir pamuk yardımı ile tüm çiçeklerimizin, e, yani kalanşo çiçeklerimizin tüm yapraklarının üzerinden, altından, üstünden